Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bilgi Sarmal'ın T Y T iki bin yirmi bir Matematik Soru Bankası'ndan problemleri inşallah bir ay içinde bitirmeye çalışacağımızı söylemiştim. Dün ilk testimizle başladık. Bugün ikinci testimize devam ediyoruz. Oryantasyon testini çözmüştük oran orantının. Bu da ikinci test arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. A B C maddelerinden oluşan üç yüz elli gramlık bir karışımda madde miktarları arasında şu bağıntılar bulunmaktadır. Buna göre bu karışımda kaç gram C maddesi vardır? Mantığımız neydi? Ortak olanları eşitlemek. Bakın burada B'de üç yazıyor. Buradaki B'de dört yazıyor. Bunları eşitlediğimiz zaman soruyu kolaylamış olacağız. üç ve dördün ortak katı olan on ikiyi düşünelim. Burayı on iki yapmak için dört ile genişletelim. Yani A bölü B eşittir. Kaç gelsin arkadaşlar dört ile genişletince? sekiz bölü on iki gelmiş olsun. Burayı da on iki yapmak için arkadaşlar üç ile genişletelim. Bakın B'nin karşısına on iki gelecek. Hemen şöyle bölü C yazayım. Şuraya eşittir koyalım arkadaşlar. Burayı on iki yapmak için üç ile çarptık. Burayı da üç ile çarparsak on beşe ulaşmış olacağız. Bu bize A'nın sekiz K, B'nin on iki K, C'nin de on beş K geldiğini söylemiş olacak. Topladığımızda on iki, sekiz daha yirmi, on beş daha otuz beş K'lık bir karışımımız var. otuz beş K kaç grama denk geliyormuş? üç yüz elli. Her tarafı otuz beşe böldüğümüzde K'mız üç yüz elli bölü otuz beşten on gelecektir. C maddemizin on beş K olduğunu görüyoruz. on beş çarpı ondan da aradığımız cevabı yüz elli olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. A artı B bölü C eksi dört, A artı C bölü B artı bir eşittir B artı C bölü A artı üç eşittir K ise K nedir? Arkadaşlar oran orantıdaki en güzel özelliklerden mesela A bölü B eşittir C bölü D eşittir K ise bunları yan yana topladığımızda da aynı K'yı elde ediyorduk. Mesela A artı C bölü B artı D'ye eşitti. Ya da örneğin A'yı beş ile çarpıyorduk arkadaşlar. C'yi eksi iki ile beş A eksi iki C bölü A'yı beş ile çarpmışsak B'yi de beş ile çarpıyorduk. beş B, C'yi eksi iki ile çarpmışsak D'yi de eksi iki ile çarpıyorduk. Eksi iki D. Bu da bize yine neyi veriyordu arkadaşlar? K'yı veriyordu. Yani üç bölü dört eşittir otuz bölü kırk. O da eşittir. Toplarsak bakın otuz üç bölü kırk dört. Gerçekten orantıdaki güzel bir özellik. Burada da aynı şeyi yapalım o zaman. Hepsi aynı K oranına eşitse yan yana toplayıp çıkartabiliriz. Hepsini bir toplayalım. A artı B, A artı C, B artı C daha iki parantezinde A artı B artı C yapacaktır arkadaşlar. Bunları topladığımız için kendi katlarıyla, yani hiç başka sayıyla çarpmadan altları da aynen toplayacağız başka bir sayıyla çarpmadan. C eksi dört, B artı bir, A artı üç dediğimizde şuradaki üç artı bir dört şu eksi dördü götürür. Geriye A artı B artı C kalır. E bu da K'ya eşittir. Bakın bunlar giderse aradığımız K değeri aslında kaça eşitmiş gençler? ikiye eşitmiş. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir. Üçüncü sorumuza geçelim. Eşit hacimlere sahip A B C sürahilerinin içinde belirli miktarlarda su vardır. A'daki suyun litresinin B'deki suyun litresine oranı üç bölü beş. Hemen şu boşluğa yazayım arkadaşlar. A bölü B eşittir üç bölü beş. Az önceki sorudaki gibi yapacağız sanırım.
B'nin C'ye oranı da beş bölü altı. Bakın B bölü C beş bölü altı yazacağım. Zaten burada da B'mizin karşısında beş vardı. Yine altına yazalım. Şöyle koyalım, altı diyelim arkadaşlar. Demek ki A'mızın üç K olduğu yerde B'miz beş K, C'miz altı K'ya eşitmiş. Buna göre A'daki suyun litresinin C'deki suyun litresine oranı A'mız üç K iken C'miz altı K'ydı. A bölü C üç K bölü altı K'dan bir bölü iki olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Evet gençler, dördüncü sorumuza geçelim. Ee, A bölü B, C bölü D, E bölü F iki bölü beş. Şimdi bu tip sorularda az önce ikinci soruda anlattığımız mantığı yakalamaya çalışacağız. Bakın üç A üç B, eksi C, eksi D, iki E, bunların yanında da iki F olsaydı şuradaki oran korun, korunmuş olacaktı. Şimdi ben şurayı üç ile çarptım. üç A dedim, yanına eksi C dedim, yanına da iki E dedim. Bunun altında bakın üç A üç B, eksi C, eksi D, iki D, F gelirse niye? Çünkü burada iki E gelmiş. Aynı oran yani iki bölü beş korunacaktır. Bakın burayı kaç vermiş bize arkadaşlar? yirmi dört vermiş, eşittir yirmi dört bölü. Bakın ikinin on iki katı, beşin on iki katından buranın kaç olması gerekir? altmış. altmış olan kısım bura olmalı. Peki üç B eksi D kaç verilmiş? yirmi, şey yirmi, kırk. Şurası kırk ise bunu altmış yapmak için şuraya da yirmi yazmamız gerekir. Buradan iki F'mizin yirmi, F'mizin de on olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir. Olduğuna göre x artı z eksi y işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. X bölü x çarpı y bölü iki eşittir y çarpı z bölü dört eşittir x çarpı z bölü beş. İsterseniz bakın şu ikisini ele alalım arkadaşlar. Şurada y'lerimizi sadeleştirelim. Buradan ne kalacaktır? X bölü iki eşittir z bölü dört kalmış olacaktır. İçler dışlar yaparsak şunlar da giderse arkadaşlar z eşittir iki x elde etmiş oluruz. Örneğin şuraya bakalım. Buradan da z'lerimiz gitsin. İçler dışlardan beş y eşittir dört x'e ulaşırız. Hemen şurayı dört x yapalım. iki z eşittir dört x. Bakın burada da dört x yazıyor. Eşittir ne yazabiliriz o zaman? beş y yazabiliriz arkadaşlar. İsterseniz iki, dört, beşin ortak katını düşünelim. Ne gelecektir? yirmi. Z'miz on k olsun. iki kere on yirmi yapsın. X'imiz beş k olsun. dört kere beş yirmi yapsın. Y'miz dört k olsun. beş kere dört yirmi yapsın. Şurada hemen yerine yazalım. Z demiş yani on k eksi x demiş yani beş k artı üç y üç kere dörtten on iki k neye eşitmiş gençler? otuz dört. ondan beş çıktı beş, on iki daha on yedi k otuz dörtten k'mız otuz dört bölü on yediden iki olarak bulunmuş olacaktır. Bize neyi soruyor arkadaşlar? X artı z eksi y. Yani beş k artı on daha on beş k eksi dört k'dan on bir k'yı soruyor. K'mız iki idi. on bir çarpı ikiden aradığımız cevabı yirmi iki olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Aşağıdaki bir inşaat firmasının dört farklı sokağa inşa edeceği binaların, binaların projesi gösterilmiştir. İnşaat firmasının her sokağın üst kısmına inşa edeceği bina sayısı bulunduğu sokağın numarasıyla ters orantılı olacaktır. iki yüz elli bina inşa edilecekse üçüncü sokakta kaç tane bulunur diye sorulmuş arkadaşlar. Ters orantıda şöyle bir mantık söylemiştik. Verilen sayıların ortak katını düşünelim. bir, iki, üç, dördün ortak katı ne gelir? on iki. Eğer on iki ise ortak kat, biri neyle çarparsak on iki yapar? on iki. O zaman buraya on iki K diyoruz.
ikiyi neyle çarparsak on iki yapar? altı, altı K diyoruz. üçü neyle çarparsak on iki yapar? dört, dört K diyoruz. dördü neyle çarparsak on iki yapar? üç, üç K diyoruz. İşte on iki K, altı K, dört K, üç K. Yani hepsini toplarsak yirmi beş K'mız iki yüz elli tane bina yapıyormuş. yirmi beş K eşittir iki yüz elliden K'mız iki yüz elli bölü yirmi beşten on olarak bulunmuş olacaktır. Üçüncü sokak dört K tane bina içeriyordu. dört kere ondan aradığımız cevabın kırk olması gerekir arkadaşlar. Evet, bu sayfayı bitirdik. Diğer sayfamıza geçelim. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuzla ve yeni kalemimizle devam edelim. O kalemin ucu kırıldı. Kalem tıraş bulamadım. Bizim kızın bu kalemiyle devam edelim. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı sıfır virgül on sekiz ile erkek öğrencilerin sayısı sıfır virgül sıfır sekiz ile doğru orantılıdır. Hemen arkadaşlar bunları virgülden kurtaralım. kurtaralım. iki virgül attık on sekiz, iki virgül attı sekiz. Bu tip sorularda elde ettiğimiz sayıları minimum kaça kadar sadeleştirip indirgeyebiliyoruz. ikiye bölsek bu dokuz olur. ikiye bölsek bu da dört gelmiş olur. Daha fazla bunları sadeleştiremeyiz. Bakın aralarında asal hale getirdik. O zaman sınıftaki arkadaşlar erkek sayısı dokuz K ise kız sayısı dört K'ymış. Toplam on üç K kişi varmış. K ya da kişi sayısı olduğu için en az bir verebiliyoruz. on üç kere birden sınıf mevcudumuzun en az on üç olacağını söylemiş oluruz arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuz A ve B sayılarının aritmetik ortalaması dokuz. A ve C sayılarının aritmetik ortalaması on beş. Hemen aritmetik ortalama nasıl yapılıyor? İkisini toplayıp ikiye bölüyoruz. ikiye böldüğümüzde dokuz gelmişse A artı B'nin dokuz kere ikiden on sekiz olması gerekir. ikiye böldüğümüzde on beş gelmişse A artı C'nin on beş çarpı ikiden otuz olması gerekir. ikiye böldüğümüzde altı geldiyse B artı C'nin de altı kere ikiden on iki olması gerekir. Hepsini toplarsak iki parantezinde A artı B artı C gelir. on sekiz, on iki daha otuz, otuz da buradan altmışa ulaşırız. Bunların aritmetik ortalaması sorulmuş. A artı B artı C bölü üç lazım. E buraya bölü üçün gelmesi için bizim burayı altıya bölmemiz lazım. Burayı da altıya bölelim. Şunlar gitsin, payda da üç kalsın. Bakın bu üç sayının aritmetik ortalaması. altmış bölü altıdan da doğru cevabımız on çıkmış olsun arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza geçelim. Gösterge paneli birinci durumdaki gibi olan koşu bandında sabit hızla koşan bir koşucunun yaktığı kalori miktarı hız, eğim ve aldığı mesafe ile doğru orantılıdır. Buna göre ikinci durumda verilen gösterge panelindeki bilgilere göre koşan bir koşucu kaç kilokalori yakmıştır? Doğru orantılı deyince bölüm halinde yazacağız arkadaşlar. Ee, yaktığı kalori miktarı demiş. Burada nerede yazıyor? on beş kalori görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım o zaman bakın. on beş bölü diğerleri diyeceğiz. Diğerleri e, ne demiş arkadaşlar bakın. Hız, eğim ve aldığı mesafe demiş. Hepsini çarpacağız. Hızımız beş, eğim iki, aldığı mesafe sıfır yani sıfır bir nokta sıfır bir olarak yazılmış. beş kere iki on, on kere birden on yazacağız. on beş bölü on eşittir. Buradaki kalorimizi bilmiyoruz. X. Buradaki hızımız, mesafemiz üç. Hızımız sekiz, eğimimiz üç. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört kere üçten buraya ne yazacağız? yetmiş iki yazmış olacağız arkadaşlar. Sadeleştirelim. beşe böldük burası üç. beşe böldük burası iki. Bakın ikinin otuz altı katı, burası da üçün otuz altı katı olmalı. otuz altı çarpı üçten aradığımız x değerini yüz sekiz olarak bulmuş oluruz arkadaşlar.
Hemen onuncu sorumuza geçelim. onuncu sorumuza ne demiş bakın. Yukarıda bir telefonun batarya simgesi gösterilmiştir. Batarya simgesiyle ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Her çubuk sağdan sola doğru üzerinde yazan sayı ile ters orantılı olacak bir sürede boşaldıktan sonra sönüyor. Hemen dört, üç, iki, biri az önce yapmıştık. on iki üzerinde eşitleyelim. E, dört ile neyi çarparsak on iki olur? üçü. üç ile neyi çarparsak on iki olur? dördü. iki ile neyi çarparsak on iki olur? altıyı. bir ile neyi çarparsak on iki olur? on ikiyi. E bu kadar süre dayanıyormuş bunlar. Önce üç K süre bitince bu sönüyormuş. dört K süre bitince bu sönüyormuş. Bu şekilde gidiyor. Her çubuk e, soldan sağa doğru üzerinde yazan sayı ile doğru orantılı olacak bir sürede dolduktan sonra yanıyor. E, dolma süreleri de ya, bu şeylerde doğru orantılıymış. O zaman M sürede yanacak, şey dolacak. iki M sürede, üç M, bu da dört M sürede dolmuş olacak. Tükenmeye bu taraftan başlıyor, dolmaya da soldan sağa gidiyor. Batarya tam doluyken iki çubuk sönene kadar yedi saat geçiyor. E biz sönmesi için önce üç K sonra dört K geçsin demiştik. üç K, dört K daha yedi K, bakın o yedi K yediye eşitmiş. yedi K'mız yedi ise K'mız kaç gelir? bir. O zaman K'yı biz bir bulduk. Kenarda beklesin. Bataryanın tam doluyken tamamen boşalma süresi, batarya boş iken tamamen dolma süresinin beş katıdır. Şimdi boşalma süremizi bulabiliriz. üç, dört daha yedi, altı daha on üç, on iki daha yirmi beş. K'mız birdi. Demek ki boşalma süremiz yirmi beş dakikaymış arkadaşlar. E, pardon yirmi beş saatmiş. Diyor ki tam doluyken tamamen boşalma süresi, yani yirmi beş, batarya boş iken tamamen dolma süresinin beş katıdır. Şimdi yirmi beş saatte boşalıyor. yirmi beş bölü beşten beş saatte de dolduğunu söyleyebiliriz. E, dolma süreleri M, iki M, üç M, dört M'den on M idi. on M'ye beş dersek M'miz buradan bir bölü iki gelmiş olur arkadaşlar. Buna göre iki numaralı çubuk söndüğü anda telefon şarja takılırsa kaç saat sonra bataryası tam dolar? iki numaralı çubuk söndükten sonra dolma sürelerimiz iki M, üç M artı dört M'dir. Yani toplamda dokuz M'dir. M'mizi bir bölü iki bulmuştuk. dokuz çarpı bir bölü ikiden geçmesi gereken vaktin dört buçuk saat olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı dört buçuk gelir. Arkadaşlar on ikinci sorumuzda çözmeye çalışalım. Ayşe Hanım un, yağ ve şeker kullanarak kek hamuru yapacaktır. Ayşe Hanım'ın tarifine göre kek hamuru un, yağ, şeker oranı yedi, on üç, on beş orantısıyla belirlemiştir. Ayşe Hanım'ın mutfağında yüz altmış beş gram un, iki yüz seksen gram yağ, üç yüz gram şeker bulunmaktadır. Buna göre bu malzemeler ile en çok kaç gramlık bir kek hamuru yapılabilir? Aslında bu tip sorularda şunu yakalamaya çalışabiliriz arkadaşlar. Örneğin oranımız yedi, on üç, on beş ya. Yani bundan sekiz gram olması, bundan diyelim ki yedi gram, bundan on üç gram, bundan da on beş gram varsa zaten hamuru yapabiliyorsun. Bundan yetmiş, bundan yüz otuz, bundan yüz elli olursa da yapıyorsun. Ama mesela burası yetmiş bir olsa ya da burayı biz sekiz yapsak, burası on üç olsa, burası on beş olsa buradaki bir gramlık fazlalığın bizim bir karı yok. Çünkü o bir, bir grama kullanabileceğimiz burada hamur yok. Burası dokuz olsa da bir karı yok, on olsa da bir karı yok. Hatta diyelim ki burası on olsa arkadaşlar, burası on yedi olsa yine fark etmez. Yani çünkü şurası değişmemiş.
Burada önemli olan bu sabit oranları kullanarak arkadaşlar hamuru yakalayabilmek. yedi, on üç, on beşten sonra bir yedi, on üç, on beş daha ekleriz. Bir yedi, on üç, on beş. Hep bunların katlarını ekleyerek gidebiliriz. Onun dışında fazlalıklar işimize yaramayacaktır. Burada da e, bize gramlar verilmiş. Demiş ki yüz altmış beş, iki yüz seksen ve üç yüz en çok kaç gramlık bir kek elde edebiliriz? Yani aslında burada e, bu katları minimum seviyede sağlayan belirleyici oluyor. Ondan daha fazla katamayacağımız için diğerlerinin fazla olması bize bir kar getirmiyor. Burada onu yakalamaya çalışabiliriz. Benim aklıma hemen şuradan on beş ve üç yüz var ya, ona bir bakmak geliyor. Yani burası on beş K ise burası on üç K, burası zaten yedi K. Hani şu yüz altmış beş de yedi, yani yedi K olması gereken yerden yüz altmış beş gram var. on üç K olması gereken yerden iki yüz seksen var. Hani şurada iki yüz altmış olsa onu inceleyelim diyecektim ama şuradaki on beş K çok cazip geliyor. on beş K ve üç yüzü bir eşitleyelim. Eğer bizim on beş K'mız üç yüze denk gelirse K'mız yirmi olur. Aslında buradaki maddelerin yirmişer katlarına bir bakalım, kurtarıyor mu? yedi kere yirmiden yüz kırk, on üç kere yirmiden iki yüz altmış arkadaşlar. on beş kere yirmiden zaten üç yüz. Bakın tam aslında burası üç yüz olduğunda, yani biz bunu tam kullandığımızda şunların hepsini yetirebiliyoruz. Şimdi biz bunlardan fazlalıklar kalıyor. Şundan yirmi beş gram artıyor. İşte bundan iki yüz seksen eksi iki yüz altmıştan yirmi artıyor ama şundan daha fazla olmadığı için bunların elimizde fazladan olması bize kar sağlamaz. Mesela şundan bir yedi gram daha olsa, şey bir on beş gram daha olsaydı arkadaşlar, şunun içinde yedi var, bunun içinde on üç var, üzerlerine eklemiş olurduk. Ama şunu bitirdiğimiz için şunların fazlalıkları da işimize yaramayacaktır. Demek ki burada maksimum seviyede üç yüz, iki yüz altmış ve yüz kırkı kullanabiliriz. Bunları topladığımızda da beş yüz altmış, yüz kırk daha yedi yüz grama ulaşmış oluruz arkadaşlar. Doğru cevabın E şıkkı olması gerekir. Umarım mantık açıklayıcı olmuştur.